Pascal, Nouma, Kadir çok değil mi?
Aşıksan vur saza, şoförsen başkasın.
Hadi lan.
Sevene can feda, sevmeyene elveda.
Oh.
Sen batan bir güneş, ben yollarda çilekeş.
Vay Angut.
Şoförün bahtı kara, mavinin gönlü yara.
Hadi seni yiyeyim ya.
Gaz fren şanzıman halin duman.
Yavaş gel ya.
Dünya dikenli bir hayat, sevenlerde mi kabahat?
Adamsın.
Yaklaşma toz olursun, geçme pişman olursun. Çilemse çekerim, kaderimse gülerim. Naber? Naber?
Aragaz.
Günaydın.
Çitaks.
Günaydın. Çıtak.
Çitaks.
Aragaz başladı mı?
Evet.
Başladı. Negatifiniz birikti mi? Birikti. Alacağız mı? Alacağız. Vereceğiz mi pozitifi? Vereceğiz. Daha ne? Öyle mi? Vatandaş daha ne?
Vatandaş sevildiğini bil.
Kadir Çöpdemir ve Pascal Nouma 2 saat boyunca size sevgi ve şefkat uygulayacak efendim. Negatifinizi çok çok emip pozitifi dazır dazır verecekler. Orta Doğu ve Balkanların en yakışıklı zencisi, Türk zenciliğinin kurucu ve onursal başkanı, ince dişli zenci kardeşim, program partnerim Pascal Nouma da burada.
Herkese günaydın. Baba sana da günaydın.
Sağ ol, sağ ol bro. Nasılsın, iyi misin?
Abi normal. Sıkıntı yok. Akıyoruz.
Akmaya devam et Pasko. Duran su bulanır biliyorsun.
Benim dibindeki gözüküyor kadar.
O ne demek ya?
Yani deniz temiz oluyor ya, debi görünüyor. Ben de öyle.
Ha Pascal, acayip laflar ediyorsun lan bazen, dikkatli konuş. Bak burası Türkiye. Ağzından çıkan lafı her yere çekiverirler ha.
Ben de çekilecek çok şey var Kadir. İşine girerse istediğini tut, çek.
Pascal çok bodoslamadan giriyorsun. Biraz inceyi gör.
Ence bir göreyim.
İnce gör. Sen direkt pikeye giriyorsun. Çuhayı yırtacaksın yavrum, yapma. Radyoda konuşuyoruz. İnce gör, ince gör, öyle konuş.
Olur baba. Sen benim ustamısın.
Estağfurullah. Ama seni bir kil toprağı gibiyken aldım. Güzel bir vazo yaptım Pascal. Baktığımda bunu görüyorum.
Vazıyor mu?
Yok, Necepli maşrapayı. Oğlum sembolizm diye bir şey var ya. Hayatta hiç duymadın mı sen?
Ben anlamam öyle. Bana net o.
Halkımız trafik canavarının pençesinde, zabağın köründe, beton ormana ekmek parası kazanmaya giderken bunları konuşmayalım Pasko. Halkımız trafik çilesi çekiyor, onu konuşalım. Bu arada önemli bir mevzu var. Çanakkale'de deprem fırtınası yaşanıyormuş ya.
Ya evet abi ya. O ne ya? Hep sallanıyor.
Ya oradaki insanlarımız kara kışın ortasında ayazda açıkta kalıyorlar yani. El birliğiyle elimizden ne geliyorsa yapalım Pascal, ne diyorsun?
Yaparım abi. Görevimiz.
Oranın soğuğu da yaman olur ha. Yani bu deprem işi çok sakat. Allah muhafaza. Yağmur olsa önceden anlıyorsun. Sel gelse belli ediyor. Ama deprem aniden geliyor. Anlamıyorsun abi. Çat diye.
Şerefsiz deprem.
Depremde kabahat yok abi. Deprem bölgesinde yaşayıp tedbir almayan bizlerde kabahat var.
Allah yardımcı olsun.
Yavrum gökler açılıp yardım paketi Çanakkale'ye yağmayacak. Allah kullarına yardımsever kulları aracılığıyla yardım edecek yani.
Doğru söyledin.
Evet, yapıştır Twitter adresimizi.
Pascal Askizgi Kadir.
Pascal Altçizgi Kadir Twitter adresimiz. Tweetlerinizi bekliyoruz efendim.
O zaman hadi başlayalım diyorum.
Başlıyorum.
Efendim işiniz gücünüz rast gelsin, tabancanızdan ses gelsin. Haydi başlıyoruz.
Hayırlı işler.
Aragaz.
Arkayı dörtleyenlerin dinlediği program.
Aragaz.
Pascal, hava durumunu öğrenmek için meteorolog Dilker Yasin abiye bağlanalım mı?
Kadir. Tabii ki ya. Ne zamandır konuşmuyoruz.
Arıyorum Dilker abiye.
Ara ara abi, ara ara. Hadi.
Zapatuşniya, sıra selviler San Siro stadından size golle merhaba diyoruz sevgili dinleyiciler. Zapatuşni'nin kulak memesiyle attığı röveşatayla 4-1 İngilizler berabere.
Aha, buyur. Dakika bir gol bir.
Hayır Pascal, hayır. Dakika 75. 4-1 İngilizler berabere. Arsenal kulübesi attıkları golden sonra sevinçle kulübeden fırlayıp şemmame oynamaya başladılar. Arsenal hocası Arsene Wenger ise gurbette yorgun düştüm be Ceylan, hasret tüketti bittim be Ceylan diye şarkı söyleyerek Şeyh Şamil oynamaya başladı. Akabinde sömsöm halayına çöktü. Gerdan kırıp göz süzerekten acayip hünerler gösterdi. Haydi çocuklar, bu maç bizim.
Dilker abi o nasıl skor öyle 4-1 İngilizler berabere, o nasıl oluyor ya?
Top şimdi Şevçenko'ya geldi. Döndürmeyin Şevçenko'yu. Yusuf yapma Yusuf. Oralarda yapma bunu.
Yusuf ne yaptı yine?
Yusuf Şevçenko'ya kayarak müdahale etti ve Şevçenko'yu acemi kasabın danayı devirdiği gibi yere devirdi. Hakem kırmızı kartını çıkardı. O da ne? Hakem Şevçenko'ya kırmızı kart gösterdi.
Ya Dilker abi, faul Yusuf yapmadı mı?
Evet ama hakem Şevçenko'ya kırmızı kart gösterdi. Bunun üzerine Şevçenko hakeme
Yani ne bileyim yani şimdi hocam yani faali yani bu aygır yaptı. Niye bana kırmızı gösteriyorsun ya?
dedi. Hakem de Şevçenko'ya ya bu niye de потому что это не значит то бруша так она нет, она можно, как раз можно dedi.
Hakem Rus mu Dilker abi?
Hakem anne tarafından beyaz Rus, baba tarafından Alab Rus, anne dominant, kendisi Sibiryalı bir oduncu ama baltayı sürekli taşa vurduğu için meslekten men edilmiş. O da hakemliğe başlamış. Evli ve 3 çocuk amcası, kendi evladı yok. Maçtan önce kendisine neden çocuk yapmadınız diye sordum. 45'inde evlenince çocuk yapmak zor Dilker'cim. Biz de yeğen seviyoruz dedi. Samimi bir adam.
Ya Dilker abi, hakem yeter. Maça dön ya.
Zapatuşniya, top şimdi Larabella'ya geldi. Larabella orta yuvarlağı rakip sahaya bakan diliminde topla buluştu. Top Şevçenko'ya fotoğrafındaki gibi değilsin, bana eski resmini mi gönderdin diye çıkıştı. Evet, Larabella ve top internetten tanışmışlar sevgili dinleyiciler. Orta sahanın rakip sahaya bakan diliminde buluştular. Top Şevçenko'ya sarışın erkek sevmiyorum, çok kadınsı geliyorlar bana diyerekten yol verdi. Maç para atışıyla başlayacak.
Abi maçın ortasında para atışı mı olur ya? Böyle bir şey hiç duymadım ben. Ne bu?
Hakem para atışı yapacağı parayı evde unuttuğu için kırık bir kiremit parçası buldu. Bir tarafına tükürdü. Kaptan Şevçenko'ya kuru mu yaş mı diye sordu. Şevçenko kuru dedi. Hakem kiremiti attı, yaş geldi. Maça Beylikdüzü İdeal Gençlik Spor başlayacak.
Ya Dilker abi gözünü seveyim. Sen hangi maçı anlatıyorsun?
Kayseri Spor ligde attığı bir çuval golün yarısını Fener'e, yarısı da Galatasaray'a attı. Sergen Yalçın Kayserispor'un başına geçtiğinden beri 9 puan ve 14 kilo aldı sevgili dinleyenler.
Abi kendimi keseceğim. Bu nasıl hava durumu ya? Bu ne ya?
Barcelona Real Madrid maçından sonra Madrid'in hocası Zinedine Zidane Beşiktaş hakemler tarafından kullanıyor, bu lig bitmez dedi.
Abicim bu İspanya Ligi. Beşiktaş ne alaka?
Ayrıca Leicester City'nin hocası Manchester City ile yaptıkları maçtan sonra Beşiktaş'ı kollayan dostları var. Beşiktaş'ı şimdiden şampiyon ilan edelim, olsun bitsin dedi.
Lan ilki Beşiktaş öğrenmişsiniz.
Leicester'ın hocası haklı kardeşim. Hakemler Beşiktaş'ı koruyor.
Adam olun top oynayın. Siz de kururlar.
Bana mı dedin?
Herkese söyledi. Sen fena değil misin?
Evet eyvallah.
Beşiktaş'ı kim yendi en son?
Fener.
Ne alıyorsun? Ha? Yendiniz işte. Hem galipsiniz hem de alıyorsunuz. O ne güzel ya.
Bak doğru konuş. Kadir Çöpdemir ağlamaz. Ben Fenerbahçe'yi 4 senede doğru dürüst takip etmiyorum ya. Beni bu tartışmaların içine çekme, gözünü seveyim.
Ben sana demedim zaten.
Yapma Pascal, oralarda yapma bunu. Zapatuşniya top kaleci Yarmolenko'ya kadar geldi. Yarmolenko meşin yuvarlağı alıp kimin topu lan bu? Keseyim mi lan topunuzu dedi ve topu şortundan çıkardı. Maket bıçağıyla kesti. Maç bitti.
Aragaz.
Dikkat! Her an Pascal çıkabilir.
Pascal.
Kadir canım.
Canım lütfen dinleyicimize Twitter adresimizi hatırlatın.
Pascal Askışgi Kadir.
Pascal alt çizgi Kadir Twitter adresimiz. Evet efendim. Ay pardon ya, pardon, telefonum çalıyor, pardon. Benimki. Alo. Aleyna aleyküm selam. Kimsin dayı? Oo Sayın Papa, çok özür dilerim, sesinizi alamadım, affedersiniz ya.
Alo babacığım. Selamünaleyküm. Ben Pascal. Elindeki yüzükten öperim.
Oğlum direkt elini öpsene, niye yüzsüzü öpüyorsun lan?
Kadir olmaz. El direkt öpülmez. Ayıp ya. Adet böyle.
He bilmem. Peki buyur devam et.
Babacığım bir şey diyeceğim. Ben maç izlerken çok küfür ediyorum. Günah yazar mı ya? Evet. Ve babacığım sana söyleyemem. Utanırım.
Tabii utanır, çok mahcup çocuktur bu Pascal. Aa sen bilmezsin babacığım.
Sus ya. Hemen düzeltiyorum kendimi. Kadir mi? Tabii tabii. Verin verin verin. Hadi babacığım. Çitaks babacığım. Çitaks.
Ya koca papaya çıtaks mı diyorsun ya? Alo efendim Sayın Papa, ben Kadir Çöpdemir, evet. Dinliyorum. Kim?
Proje çizecek tanıdık mühendis? Buluruz, niye lazım? Ha, Vatikan'a. Aa.
Ne oldu Kadir? Ne diyor babacığım?
Sayın Papa diyor ki Vatikan'a doğalgaz çektireceğim diyor. Proje çizdirecek, uygun fiyat verecek tanıdık mühendis var mı diyor.
Babacığım sen yeter ki iste. Roket mühendisi bulurum. Sen iste yeter. Kadir ne istiyorsa yap.
Şimdi Sayın Papa, bendeniz vaktiyle turist olarak Vatikan'ı gezmiş dolaşmış biriyim. Büyük bina gezen her Türk gibi ben de Vatikan'ı gezerken acaba buraya kaç ton bilmem ne gitti, kaç torba çimento gitti diye kafamdan bir takım hesaplar yaptım. Bir takım gözlemlerim de oldu. Müsaadenizle söylemek isterim. Yani size akıl vermek bana düşmez ama. He, affedin. Ya Vatikan çok büyük, doğalgaz faturası çok gelir ha. Tabii. Bir de kapı hep açık. Isı dışarı kaçar. Evet. Evet. Anlıyorum tabii.
Kadir ne diyor babacığım? Ne yapmıyorsun, ne istiyor?
Yavrum bir dur ya. Kadir'cim kandille mumla ısınamıyoruz diyor. Artık kışlar sert geçiyor diyor. Romatizma olacağız buralarda diyor. Artık parayı bir şekilde öderiz, yapacak bir şey yok diyor. Kemiklerimiz ısınsın biraz diyor ya.
Babacığım haklı. Bir mühendis bu ya.
Peki Sayın Papa. Şunu da sorayım. Vatikan, doğalgaz kapıda mı Vatikan'da? Ha, geldi mi kapıya kadar? Ha, iyi o zaman. Şimdi biz bir mühendis arkadaş bakalım. Uygun bir fiyata yaptırırız oranın projesini. Ama önce dış cepheyi de mantolatsak mı acaba? Ha, %70'e varan tasarruf yapıyor. Az yakıyorsun doğalgazı. Evet evet. Oo, çok fiyat çekmişler. Ya bizim tanıdık Saydikçi var ya Maltepe'de. Saydikçi Salim. Ha, ona yaptırtırız.
Kadir babacığım üşümesin. Hallet hemen.
Evet evet Sayın Ha o zaman biz doğalgaz işini çözene kadar size alt üst yün içlik gönderelim Tahtakale'den. Ha, içe giyeceğim. Isıcacık tutar. Ha. Ha bir de ne istiyorsunuz? Kete. Tamam yaptırırız. He, Erzurumlu arkadaşlar var. Ha göndeririz tabii canım. Estağfurullah, kargo parası mı olur nedir ya?
Babacığım kete sorun değil. Ben getiririm. İncir reçeli. İster misin? Getireyim mi?
Ya sen yine çok günah işledin, o yüzden böyle tatlı tatlı konuşuyorsun değil mi Pasko?
Yok be abi. Ne günah ya. Kendimi var ya. İzivayı çıktın.
Tabii tabii. Efendim Sayın Papa. He, her pazar götürüyorum bunu kiliseye. Yo merak etme. Pazar sabahları erkenden atıyorum Pascal arabaya. Sen Antoine'a götürüyorum efendim. Ben dışarıda börekçide Kastamonu kırpidesi yiyorum karşı tarafta patatesli. Yanında da güzel süt. Pascal da içeride itikadı gereğini yerine getiriyor. Hadi işiniz gücünüz rast gelsin, tabancanızdan ses gelsin hadi.
Ne diyor Kadir?
Sen Antoine'ın papazına diyor arayacağım soracağım diyor. Pascal bir pazar ayini aksatırsa gözüme gözükmesin, gösteririm ona kırmızı kartı diyor.
Aman Kadir kızmazsın sakın.
Ya beni ne alaka eder kardeşim? Allah Allah, siz düşünün kendi aranızda halledin ya. Çıtaks.
Çıtaks.
Aragaz.
Zeki, çevik, ahlaksız program.
Aragaz.
Pascal, şu an telefon hattımızda kim var?
Kadir hocam. Korkunç kadın var.
Hanımlar beyler, büyük hayranı olduğunuz Plaza Frigiti canavar Cavidan Hanım hattımızda.
Ay alo, ay bir kere siz var ya böyle ilkelsiniz. Yani ilk insanların ilkisiniz, ayrıca da orangotansınız.
Aha, başladı arıza.
O ne demek bir kere? Hayır anlamıyorum. Yani böyle ben makina mıyım senin için? Aa tabii kadınım ya, böyle sizin için bir makinadan farksızım. Hakkımı savunduğum zaman, fikrimi söylediğim zaman arıza yapmış oluyorum değil mi? Yani içiniz ilkel hayvan dolu sizin. Ay komodo ejderleri, ay Tazmanya canavarları.
Ya Cavidan bu kadar güzel bir kadın neden bu kadar sinirli, neden bu kadar agresif ya?
Çıtaks. Kadir güzel konuştun.
Ay çıtaks mı? Çıtaks mı? Ay hayır anlamıyorum. Yani bu çıtaks nedir? Böyle aranızda çirkin imalar içeren gizli bir şifre mi geliştirdiniz bana karşı? Ondan mı çıtaks mı diyorsunuz yoksa? Bak şüphelenmeye başlıyorum. Ay Allah sizi bildiği gibi yapsın yahu. Böyle mamutlar, dinozor kemikleri. Ay vampir yarasa kılları sizin.
Of yeter ya. Ya var ya ben top oynarken böyle hakaret yemedim.
Abi tamam abi bir sakin olalım ya.
Vallahi ya.
Cavidan da böyle işte, ne yapalım, bunu böyle kabul edeceğiz ya.
Ha lütfediyorsunuz yani. Böyle ben hatalıyım, yanlışım ama böyle beni hoş görüyorsunuz. Ay siz bir kimsiniz söyler misiniz? Ay Olimpos tanrıları mı zannediyorsunuz kendinizi? Ay kadına bu üstten bakışınızı değiştirin bir kere.
Ya Kadir ne olur abi sakinleştir şunu.
Ha ben deliyim, çılgınım yani.
Ya delişmem bir yanınız var tabii Cavidan, yani eğri oturup doğru konuşalım şimdi.
Ay sizin her şeyiniz eğri bir kere. Ay ilk insanların ilkisiniz.
Kadir ben gidiyorum.
Tabii tabii kaç. Ay kaç, run away run. İşte siz böyle busunuz. Ay bu kadarsınız. Ay tırsak orangutanlar.
Cavidan bak bir şey soracağım. Futbolla ilgili misin?
Tabii ki ilgiliyim. Niye olmayayım? Ben bir kere böyle London'da okurken Chelsea'de oturuyordum. En güzel mahallesi. Böyle seçkinler oturur. Sizin gibi avam takımı değil. Her hafta maça giderdim bizim Süreyya ile beraber, sağ olsun. Cambridge'de okurdu kendisi. Alır Süreyya'm beni maça götürürdü.
Çok güzel. Bu Tudor'un Galatasaray'a gelmesine ne diyorsun?
Bir kere önce adamın adını düzgün söylemeyi öğrenin, tamam mı? Hangi dağdan indin sen? Yani hangi dağdan indin? Ay Igor Tudor denir mi öyle avam avam?
Ya ne diyeceğiz? Adamın adı Igor Tudor.
Hayır efendim, adamın adı Igor Tudor değil bir kere. Igor Tudor.
Aygır mı dedin?
Vallahi öyle dedi.
Ay ilkelsiniz. Hemen konuyu böyle başka yere çekin. Ay bir kere Igor yazılır, Aygır okunur. Tudor yazılır, Tudor okunur. Aygır Tudor.
Yani Galatasaray aygırla başarılı olacak mı yani?
Ay sizin içiniz fesat biliyor musunuz? Vallahi billahi bu telefonun ucundan beni böyle sinir ettiniz. Ay erkek değil misiniz zaten? Aklınız hemen böyle başka yere gidiyor. Ay ilkeller, ay endoplazmik retikulumlar, ay ekşimiş yoğurttan yapılma ayran gibisiniz. Ay iğrençsiniz.
Ya bu ne ya? Tövbe tövbe.
Cavidan hemen kızma ya lütfen.
Ay bir kere ben senin nereden Cavidancığın oluyorum? Ben bir kere 18 yaşında bir plazanın en alt katından assistant manager olarak çalışmaya başlamış, 35 senede böyle plazanın 35. katına CFO Assistant Manager olarak gelmiş biriyim. Alo, how are you diyorum ha? How are you doing? Havens.
Evans ne ya?
Ay Çitaks gibi, Havens. Yani bundan sonra böyle diyeceğim size. Hayvanlar yani. Ay ilkelsiniz çünkü. Dinozorsunuz, mamut fosilisiniz. Havens. Toplantıya gidiyorum ben.
Aragaz. Aragaz.
Pascal. Leonardo DiCaprio 1998'den bu yana Amerika'daki çevre vakıflarına 170 milyon dolar bağışlamış, iyi mi?
Aferin be. İyi çocuk be ya.
Şş bana bak, iyi çocuk hoş çocuk da bu çocuğu sakın penguenler ölüyor, balinalar kafasına sıkıp intihar ediyor diye çarpmış olmasınlar lan.
Olabilirler abi ya. Bu çocuk saf.
Leonardo DiCaprio mu saf? Adam her hafta üst düzey bir manken, onun neresi saf ya?
Kadir, bazı kadınlar Bebeto sever. Temiz yüzlü. Oradan yürüyor.
Doğru diyorsun Pascal. Ben de o kanaldan çok yürümüşümdür ha.
Sen Bebeto. Hadi lan.
Kardeşim vaktiyle James Dean gibi çocuktum ben ya. Beni hayat bu hale getirdi, yıprattı.
İnanırım abi. Kadir sen var ya hızlı yaşıyorsun. Vallahi yetişemiyoruz ya.
Belli etmem ama öyleyimdir Pascal. Neyse bu Leonardo DiCaprio'yu bir arayalım. Bir emükleyelim bakalım.
Ne diyeceğiz ya?
Kolay yavrum, alıyorum Leonardo DiCaprio'yu. Arıyorum, alıyorum, çalıyorum, çalıyorum. Ha. Alo, hemen açtı la. Elinde miydi acaba telefon? Alo. Evet, evet. Ha.
Ne diyor?
Abi çok affedersin diyor. Heladaydım diyor. Bir yandan telefonla oynuyordum diyor. Kadir abi yazınca diyor hemen açtım yekindim diyor.
Ben de öyle yapıyorum.
Abi telefonu, tuvalette telefonu kurcalamak ne affedersin. Ben çok karşıyım ya.
Niye baba ya? Çok iyi ya.
Kardeşim aklını yaptığın işe vereceğim Pascal ya. Ben her zaman tek iş yaparım. Adam gibi yaparım ama.
Adamsın çünkü.
Sen de adamın dibisin.
Ha estağfurullah. Ha Leonardo ha. Pascal abin de burada lan.
Parlak. Ne haber lan? <laughs>
Efendim. Efendim Leonardo DiCaprio. Evet. Öyle mi? Ha doğrudur inanırım.
Ne diyor?
Kadir abi diyor Pascal abiye saygıda sonsuzum diyor. Çünkü diyor hangi mankenle flört etsem diyor Pascal abiden diyor bir iz var diyor. Manken bırakmamış piyasada diyor.
<laughs> Normal tabii ya. Zamanında oradan geçtik.
Nasıl bir adamsa hiçbiri Pascal abiyi unutamamış diyor. Pahalı restoranlara mankenleri götürüp hesabı kızlara yığıyormuştu. Hepsi arkasından küfür ediyor diyor. Doğru mu la Pascal?
Abi itiraf ediyorum. Doğru.
Ya seninle gurur duyuyorum bro ya. Alo Leonardo. Şimdi biz bir haber okuduk. Sen çevre kuruluşlarına şimdiye kadar 175 milyon dolar para vermişsin öyle mi abi? Evet. Tabii güzel bir şey.
Ne diye?
Abi diyor ben çevreye karşı çok hassasım diyor. Köylü çocuğuyum diyor. Hayvanı severim diyor. Tabiatı severim diyor. Elimden geleni yapıyorum babakom diyor.
Aferin koçum benim. Takdir ediyorum. Ya Kadir, tahattüm var ya, buna bakacağım.
Hı. Leonardo bak Pascal abin diyor ki tahtımı ona bırakacağım diyor. Hatta alsağımı da vakti gelince ona bırakacağım diyor. Bak söylerim tamam.
Ne söyleyeceğim?
Onur duyarım diyor. Pascal abimin yerini doldurmak için çok çalışacağım diyor.
Aferin. Sağ olsun. Öperim gözlerini.
Alo Leonardo. Canım sen saf bir çocuğa benziyorsun. Bu çevre sorunu derler. Gergedanların soyu tükeniyor derler. Ornitorenklerin köküne kıran girdi derler. Ver oradan 3 milyon dolar, ver 5 milyon dolar diye seni kerkerler yavrum. Ha, paranı tut lan. Çeşme akıyorken doldur küpünü aslanım ya. Ha.
Ne diyor abi?
Anam gibi konuştun abi diyor. O da senin gibi konuşuyor diyor. Yoksa ben gerçekten saf mıyım acaba abi diyor.
Evet tabi. Bir süzmelik var. Yok diyemeyiz.
Alo Leonardo. Bak şimdi canım benim, madem çevre konusunda bu kadar hassassın. Burada da bir çevre sorunu var. Bizim elimiz biraz sıkışık. Çevre sorunu çözmek için bize de bir nakit lazım. Ya bir 5 milyon dolar ateşlesene bize ya. He. Bize bir hangi çevre sorunu mu? Ya Pascal'la bir gecekondu aldık. Muhtar tapulu. Onun çevre düzenlemesini yapacağız ya. Dışarıdan tapusu var gibi gözüksün diye. Evet ama çok ayıp.
Ne oldu abi?
Ya siz beni mi kesiyorsunuz diyor ya. Parlak gördüğünüzde saf mı zannettiniz diyor. Ben baba tarafından Kayseriliyim diyor. Alayınızı toptan <laughs> fiyatına indirimli satın alırım. Ruhunuz duymaz <laughs> diyor.
Parlak yemedi.
Alo Leonardo kardeş. Ya bir 100 dolar bari ateşle ya. Pascal'la bana. He. Yaz tatili paranın katili. Ezdik bütün parayı ya. Çıtaks ya. Çok ayıp.
Ne diyor?
Kapadı abi. Yiyin birbirinizi. Ete para vermeyin. Birbirinizi para vermeyin dedi. Kapattı Pascal.
Ya anladık abi. Çıtaks.
Aragaz.
Muhabbetin belini kıran program.
Aragaz.
Pascal.
Kadir.
İşte o an geldi.
Yeni mi şey bu?
Hem de ne şiir, şiirin kralı.
Sen mi yazdın?
Ben yazdım.
Konu?
Riekerink.
Riekerink mi? Niye ya?
Abi adamı gönderdiler ya. Pascal, bu memlekette sessiz adam olmayacaksın abi. Efendi adam olmayacaksın. Eziyorlar abi, hiç değişmez. Adamın ne günahı vardı diye sorarım. Ha?
Ama Kadir çok başarısızdı.
Başarısızdı diyorsun. Tamam.
Evet.
Mesela Beşiktaş başarılı. Kaç puan gerideydi bu adam Beşiktaş'tan?
5 mi?
He.
Abi takım oynamıyordu.
Ya Pascal bak ben Fenerliyim. İsterim ki Galatasaray iyi olsun. Zayıf Galatasaray'ı yenmek keyif vermiyor. İsterim taş gibi Galatasaray olsun, öyle yenelim. Ama şuraya da yazıyorum. Bu Tudor Galatasaray'a yaramaz abi.
Niyeymiş o?
Çünkü garibanın ahını aldılar. Riekerink'in ahı Galatasaray'ı bozar usta. Ama kabahat yine Riekerink'te.
Neden?
Ya hatırlar mısın Riekerink geldiğinde ben ona bizi anlatan bir şiir yazmıştım.
Evet. Çok komik ya.
Bak o şiiri dinleyelim nasıldı, bak neler tavsiye etmişim Riekerink'e. Riekerink, anlatırız sana bu büyük camiayı bir köşeye çekerink. Lafı çok uzatmadan söyleyeceğim Riekerink. Başarısız olursan orta sahaya yatırır silkelering. Yanlış anlama, adamın ümüğüne çökerink. Önce komutan yaparız takıma, sonra apoletleri sökerink. Taraftarların ister ki takımını hep saldırsın. Avrupa'da, Türkiye'de kupaları kaldırsın. Abdurrahim Albayrak tribünde çıldırsın. İdman yaptır hoca diye gece evden aldırsın. Hücum pres vardır hoca bu takımın geninde. İcat çıkarma tarzım var benim diye. Talebi bilmeden arzım var diye. Sen kendi tarzına geçemeden taraftar senin arzına geçer. Rakipler dize gelsin, İbrahimovic bize gelsin. Orta sahadan füze gelsin, ister taraftar. Maç sonu demeçlerine dikkat et Riekerink. Biz o demeçleri her tarafa çekerink. Önümüzdeki maçlara bakmayalım mı? Uzun toplarla atağa çıkmayalım mı? 5. yıldızı göğsümüze takmayalım mı? Maytabı meşaleyi yakmayalım mı? Florya'dan arenaya akmayalım mı? Ne diyorsun, bir şey söyle Riekerink. Kolunu arkadan bükering, rastık çekering Riekerink, yastık dikering Riekerink. Aa ne kadar da şekering.
Vay be Kadir. Oğlum sen var ya bugünü görmüşsün.
Arkadaşım değirmende ağartmadık biz bu saçı sakalı ya. Riekerink bu şiiri dinlemeseydi bugün lider olarak takımının başındaydı. Ama şimdi gönderdiler. Gelişine şiir yazdığım Riekerink'in gidişine de şiir yazacağım.
Oku bakayım.
Ha.
Merak ettim ya.
Riekerink, arkandan su dökering.
Ekonomi klas bilet aldık, senden kestik parasını. Sistem otomatik seçmiş gülüm, üçlü koltuğun arasını. Yükün de 30 kiloyu geçmiş, almamışlar darasını. Riekerink, telefonu kapatırsın, yerden kesilmeden tekerink. İnerken panik yapma, tekerler biraz sekering. Telefonumuzu sil rehberden, biz telgraf çekerink. Ne olur yanlış anlama, her orta gol oluyor. Defansın sağlı sollu 3 şerit yol oluyor. Liderle aramızda puan farkı bol oluyor Riekerink. Üzerine alınma da böyle işi sinirlendi yani camia. Çok üzüldük aslında. Çok ağladık peşinden. Senin mesleğin neydi? Bahset bize işinden. İnsan azıcık anlamaz mı futbol topu denen meşinden? Ne yapalım ha gülüm? Veremedin sınavı. Daha iyi taktik verir mahallenin manavı. Topçu hata yapınca çektirmedin şınavı. Sakindin, sessizdin. Var mıydın yok muydun? Hep belli belirsizdin. Heyecan vermezdin takıma. Fazlasıyla hissizdin. Sakın itiraz etme Riekerink. Bütün maçları kameraya çekerink. Görüntüleri önüne dökerink. Yedek kulübesinden çıkartınca Piero. Kulübe deyip geçme, çok önemli bir yer o. Tek aksiyon Sabri'de yanlış forma giyer o. Ah be Riekerink. Dış hatlar gidiş terminaline heykelini dikerik. Uçak havalanınca hemen onu sökerink. Sana kıyamasak da heykelini <clears throat> silerik, temizlerik yani. Hadi koçum, hadi aslanım, güle güle.
Kadir adamı sallamışsın. Hani seviyordun?
Pascal, zaman böyle. Başarısız adamı linç edeceksin kardeşim. Her şey başarının üstüne. Ayak sürdüğün vakit çakarlar. Yem olursun. Allah muhafaza. Gidelim ya, hadi hafta sonu güzel geçsin herkese. Bazı ertesi kaldığımız yerden devam ederiz. Paka paka.
Bye bye.
Pascal, Nouma, Kadir çok değil mi?
Aşıksan vur saza, şoförsen başkasın.
Hadi lan.
Sevene can feda, sevmeyene elveda.
Oh.
Sen batan bir güneş, ben yollarda çilekeş.
Vay angut.
Şoförün bahtı kara, mavinin gönlü yara.
Ağzını yiyeyim ya.
Gaz fren şanzıman halin duman.
Yavaş gel ya.
Dünya dikenli bir hayat, sevenlerde mi kabahat?
Adamsın.
Yaklaşma toz olursun, geçme pişman olursun. Çilemse çekerim, kaderimse gülerim. Naber? Naber?
Aragaz.